Sesinde ne var biliyor musun? Sabahın ilk ışıklarını selamlayan kuş sesleri. Günün dirimini muştulayan, sesinde en güzel anlar geceden kalan. Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sitemler, dilin ucunda parçalanmış sözcükler. Sesinde Marmara'nın kuşatılmışlığı, Ege'nin arada kalmışlığı. Biliyorum şaşkınsın, dünyada zerre kentinde aşkınsın. Biliyorum karmakarışık yüzün, yüzünde yerleşik hüzün. Gözlerin dökülürken Karadeniz'e, ellerin ikircikli, ellerin yanılgınla yangının arasında. Sesinde ne var biliyor musun? Doğunun bilgeliği, görmüş geçirmişliği, batının bilgisi, insana ezilmişliği. Sesinde ne var biliyor musun? Sabah akşam denize sevdasını söyleyen güneşin kızıllığı, denizi kıskanan martıların çığlığı ve insanlığın en güzel hallerinin çıplaklığı. Sabaha seninle erdim bir kez daha. Gece boyu dalgaları saydım. Düşen damlaları gözyaşın saydım, ıslandım. Yüzün aya düştü gördüm, ay yüzüme. Geceye rengini veren saçlarındı. Gözlerin yıldız, utangaçlığın yıldız kayması. Sesinde ne var biliyor musun? İsyan yalnızlığı, insan bir başınalığı. Sesinde göç, kendinden taşınma hazırlığı. Küçüğüm, görmüş geçirmiş yüzlüm. Sesinde ne var biliyor musun? Sustuklarımızın coşkusu sesinde ve kırdığımız düşlerimizin yansıması. Sesinde ne var biliyor musun?